Ödüllü bilgi yarışması Bilen Kazanır uygulaması sunar.
Merhaba arkadaşlar, Kanal D'nin 20 senedir devam eden efsane dizisi Arka Sokaklar ile ilgili 5 soru hazırladık. Sorulara geçmeden önce beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Soru 1: Arka Sokaklar dizisinin son sezon finali hangi bölüm numarasında gerçekleşti? 10 saniye cevap süreniz başladı. Doğru cevap 718. bölüm ile sezon finali yapılacağı bildirildi olacaktı. Soru 2: 18 sezon sonra diziden ayrılan önemli bir ekip üyesi kimdir? 10 saniye cevap süreniz başladı. Doğru cevap yönetmen Orhan Oğuz, 18 yıl sonra diziden ayrıldığını açıkladı olacaktı. Soru 3: 680. bölümde Hüsnü'nün kızı Zeliha ile ilgili hangi dramatik tema vardı? 10 saniye cevap süreniz başladı. Doğru cevap Zeliha'nın ölüme ilişkin intikam duygusu ve Tefo meselesi 680. bölümde merkezi bir tema oldu olacaktı. Soru 4: Son sezonda Mesut Komiser'in ekibe dönüşü hangi olay örgüsüyle bağlantılı olarak işlendi? 10 saniye cevap süreniz başladı. Doğru cevap Mesut'un dönüşü, uzun süredir peşinde olduğu uluslararası suç şebekesinin Türkiye'de yeniden ortaya çıkmasıyla ilişkilendirildi olacaktı. Son soruya geçmeden önce para ödüllü bilgi yarışması Bilen Kazanır uygulamasını telefonunuza ücretsiz indirip soru çözerek para kazanabilirsiniz. İndirme linkini yoruma bıraktım. Soru 5: Aylin'in son sezondaki rolü özellikle hangi bölümde daha kritik hale geliyor? 10 saniye cevap süreniz başladı. Doğru cevap ekibin çözümsüz kaldığı dijital iz takibi dosyasında adli bilişim verilerini çözmesiyle olacaktı. Arka Sokaklar 5 soruluk test bitti. Kaç soruyu doğru bildiniz, yoruma yazın. Daha fazla Arka Sokaklar testi için kanala abone olun.